Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunları büyümemize başladık.
Sadece
Oo, güzel. Oğlum ne alakası
burada bayağı bir
var? Nasıl altın elma yiyelim hadi.
Ne?
Altın elma. Bu ne? Ulan büyülü. Lan hani ateş koruması?
Aşağı büyülü.
Aa. Aa dondu. Aa. Aa havada kaldı.
Öldüremiyorum.
Su bitti.
Aa, o ses ne? Gıcık oldu.
Yapma. Hem video çekiyor.
Güler. Yok mu?
Oo.
Bu var.
Şunun elindeki büyüyü gördün mü? Şunun elindeki büyülü şeyi gördün mü?
Aa,
Burada ölürsek dünyada mı doğuyoruz bu arada?
evet.
Ha tamam, burada ölelim o zaman. Bir şey yok.
Bir, bir şey var. Sanki burası önceki mi? Önceki yer miydi?
Yok lan değil değil. Olsaydı buralarda şey olur. Blaze'leri öldürdüğümüz Blaze'leri.
Onlar da
Tabii.
Ama başka bir biyoma mı gidecek burada?
Hayır ya. Oo, başka bir yol dedik, başka bir yol mu geldi?
Bundan patlatmayalım ama ver.
Abi ya keşke şey olsaydı. Envanterim ne ara doldu? Kemik mi atsak? Tüy atalım. Aman ya.
Tüy atalım. Okun yay yapardın, ok yapardın.
Tüyle. Hemen boş ver aman ya.
Ok yapardın ha. Ee, Minecraft'ın cahili karşımızda.
Boş ver aman. Aa, öldürme.
Ender Pearl'le oraya gidelim ki.
Aa!
Nereden geldi? Aa, aa. Ne yaptın? Bizden biraz mantıklı. Yani.
<laughs> Abi. Ne yaptık ya? Aa Enderman. <laughs>
Oo, harika.
<laughs> Keşke server var ya komple elmas yapabilseydim.
Oo. Yapamaz. Ama ilk efsane bir portal.
İmkansız.
Var. Madem
Ben bir maden bulalım.
Evet arkadaşlar.
Tavsiye vereyim size. Size tavsiye vereyim. Aa, ende git. Ende.
<laughs>
Tavsiye var.
Allah Allah. Lan ne oluyor? Abi dur.
Oyunu bitirme tavsiyesi vereyim mi? Oyunu bitir.
Gel hadi gel hadi gel.
Bunlar yanmıyor bu arada, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. E, Star Wars. Ne oluyor? Oyun yine oyun doldu ya. Ben niye kasmıyorum?
Yok mu?
Tabii. Aa ne buldum? Aa.
Ay.
Tüyde.
Aa, onunla bir şey yapılıyor da ne? Unuttum.
Ne?
Şey ya.
Göz. Aa dur Piglin gel. Piglin.
Dur dur.
Piglin gel. Piglin. Gel Piglin gel. Seninle takas yapacağım.
At at onu yere atınca geliyor.
Boş ver.
Yere at onları. On ikisinden ikisini de yere at. Yoksa gidiyorlar. O bizden mi? Ha, gerek.
Vurma olmaz.
Ben de oynayacağım silah. Oynayacağım. Tamam gel abi gel. Gel. Sen kardeş. Arkadaşlar kardeşim de yanıma otursun. Gel. Hadi oyna.
Adam daha yeni geliyor. Oğlum yok. <laughs> Evet arkadaşlar. E...
Ses. Ses.
Oo, Piglin yanıyor. Oo. Oo. Oo.
Aa dur fikrim var.
Tabii. Bunu öldüreceğim bu arada.
Neden?
Lan altın. Oğlum altın var.
Güzel.
Altın var gelin. Bak seni şirklerim.
Oo görürsün. Bir tane arabaya.
Vur bir tane kafaya.
Kritik vurursan zaten onlar ölmüyor.
Oho.
O bence düştü.
Alayım. Atın atın. Ben gelene kadar siz atın atın.
Belki Ender, Ender Pearl
Öyle bir şey var. Oyunu bilerek yapıyorum zaten.
Bak o orada lavların içinde kalmış.
Aa. Aa.
Dur lan slime'lar geliyor.
Biliyorum. Minnak minnak.
Vur işte. Evet, yaptım bu arada.
Öldü. Dur. Sen nerede? Sen nerede? Öldürdüm. Ne var? Bu.
Önce ben olsam Game of ikinci çıkmasın bu arada. Dan dan dan.
Dan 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 dan.
Dan dan dan.
Aha.
Dan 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 dan.
A a a a a.
Hasan.
Lan yeter.
Sana
Gidiyor.
Sana mı susadım?
Abi bir, bir tane
Altın elmalara yaz.
ne yapayım?
Boşa.
Boş yapma. Şuraya mı geçecek?
Aynen su koyarsın da gider. Veya yatak koy da öyle git. C M D sadece tekneyle yapılıyor ama.
Tek ne? Tek. Yak lan yürü git.
Tabii tek tekneyle.
Hani şey vardı ya, neydi onun adı?
Ne? Su mu?
Değil.
Ne? Yatak.
Hani kar. Kar, kar.
Onu o eriyor biliyorsun değil mi?
Koy al. Oğlum bir yere git ya.
Burada çıkarıyor.
Ha öldür öldür gel gel. Gel öldür öldür. Öldür kardeşim öldür gel ben hadi. Lan ne kırıldı? Lan yere git. Ne yapayım? Biraz daha altın alacağım.
Oradan evet. Bu arada biriniz bana küfür yazmış. Bana ne? Bana ne?
Arkadaşlar. Burada bir şey oluyor ama siz anlamazsınız.
Lan onlar nasıl onlar? Şu balkona baksana bir aslan gibi. Onlar nasıl onlar? Süslü de.
Oğlum boş ver lan burada.
Bir şaşırdım ama ha. Abi de kalkıyorlar.
Bir yok oturacaklar. <laughs> O nereden geldi?
Ha yarılar. Ne?
Gelmiş.
Aa!
Aa! Nasıl? Oğlum buraya nasıl geldi?
Portaldan çıkıyorlar bunlar.
Attım. Evet arkadaşlar. E, yani cehenneme, oğlum o cehennemden nasıl geldi bu arada? Portal var.
Yok. Değil. Hayır.
Evet, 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 evet.
Kaç.
Portalı patlatsın, başka bir yere çıkacak zaten.
Hadi gel.
Bassana oğlum ona. Hani öldürürsün ya çektirerek.
Tamam gel.
Hasan, tavsiyem olmazsa sen öldün.
Cahil. Yo, ben bunu biliyordum ki. Aa!
Ama hiç yapmadın. Değil mi?
Oğlum neredeydi bu arada biz at, e, altınları attığımız yer? Ya yürü git ya. O kadar altın boşa mı gitti ya?
Kaç altın?
on altı.
Evet.
Oğlum belki de Ender Pearl çıktı, ne biliyor?
Evet.
Şurası ha, şurası evet. Ha evet.
Ha?
Biz oraya nasıl gittik lan?
Bu arada botun neydi?
Bot? Bot. Bot.
Evet, botun neydi?
Bot neydi lan?
Bot bot. Şey şey şey. Aa! Altın demek.
Evet.
İlla sana saldıracağım.
Niye?
Saldırıyor mu?
Yo altın.
Altın botu çıkarsa Sana elmas atıyorlar.
Kaş gidiyor, kaş gidiyor bu arada.
Sana altın atıyorlar.
Bana.
Evet. Botu çıkartınca.
Evet evet. Oğlum siz de burada benim kafamı yordunuz be. Ne diyor bunlar diye.
Şurada çocuk gibi boncuk bir silah var mı?
Boncuklu silah.
O silah ama evet. Satın almak istiyorsa alsın.
Vurursam herkes bana saldırıyor değil mi?
Evet.
Yok saldırmıyor.
Desen de ne? Lava gelmeye çalışıyor. Ölürüm.
Bu acı.
Olur olur. Hasan.
Ama. Gelmeyin lan buraya. Oh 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 mantar. Oh mantar oh.
Lan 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 lan.
Mantar çorbası mı? Oh oh. Ender Pearl art art.
Öldür beni.
Pardon. Çocuk gibisin bizim kafamıza vurma Allah rızası için.
Aa!
Oğlum ne oluyor lan?
Bu arada içinden lav mı ne gözüküyor?
Hadi oğlum ben öbür yer tarafa gidiyorum.
Nereden de burada?
<laughs> Videodan sonra Hasan intihar edecek.
<laughs> Ah! Ah!
C <laughs> A B
A A B. Yeter yeter.
Yeter yeter.
Of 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 of.
Ulan bize ver. Biz burada yiyelim.
Bu arada Enderman buraya nasıl geldi?
G G geldi. Enderman sana vurdu.
Ya yürü git.
Enderman'i gördüm sana.
Ben bıktım artık. Sen kime diyorsun? Ver ver. Ben bırakıyorum bu işi.
Ne işi?
Nether'a gitme işini.
Neden? Var dedi. Tabela.
Abi o kadar şey boşa gitti ya.
Ne kadar
Altın. Boşa gitti boşa.
ne kadar altının var oğlum?
Çok ama boş. Niye bize küfür ya? Niye bize küfür yazdınız arkadaşlar?
Bana yazmışlar.
E biz, sen, sen benim arkadaşım olduğun için bana da geçiyor.
Evet. Dur bir saniye bir saniye.
Lan ne olmuş buraya?
Lan oraya almışlar.
Creeper da var. Ah!
Aa gözüm. Ne oldu? Lan olmadı mı?
Aa, çok kaçtı.
Aa!
Oha burada yola bak. Evet tamam geç.
Oha, yola bak.
Gözüm.
Ben de yaptı.
Yok olmadı.
Ben bunu boşuna aldım.
Babana falan boş ver.
Arkadaşlar burada çok değişik şeyler oluyor.
Orada ne oluyor diyebiliyorsun.
Bu içine arkadaşlar şimdi
Bu da ekmeği gösteriyor ha.
Ekmeği ne yapalım? Gölde yiyek.
Ali bu
ben onu başka yere
Allah Allah.
Ali versene bir.
kaldı.
Hadi hadi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sandık ben arkadaşlar üç katı maden yapacağım ya ben üç katı.
Arkadaşlar ben üç katı maden yapacağım. Maden. Yani öyle sandıklar koyacağım. İçinde maden şeyleri olacak.
Maden.
Evet. Bir dört tane yeter herhalde.
Sen çok anlaşılmaz anlatıyorsun ha.
Ne? Maden sandığı işte. Üç tane maden olacak.
Şimdiden doldur. Biri full gold falan. Bu arada mantar büyük büyüyor ya.
Aynen etrafa da sarıyor.
Vardır gibi büyüyor ha.
Yardım var mı?
Yok.
Yok.
bir nokta on sekiz tane
Elmas var mı?
Bir tane daha olsaydı olur.
Bir bakayım demiştim de kendi annemin telefonundan. Yumurtası var diye biliyorum sadece. Değil mi?
Burada şey neydi?
Yok.
Adı neydi onun?
Bu şey, yeni gelen şeyler de var mı?
Yok.
Neyse boş ver.
Var.
Var. Burada mesela şey var ama vardan orada var mı bilmiyorum ama antik şehir var burada.
Ben de.
Aynen.
bir nokta on sekiz de olmaz ki.
Oluyor ama var.
Nereden biliyorsun?
Şeylere bak, biyomla hangi biyoma gittiğini seçince yani köy falan var. Oradan antik şehir gözüküyor. Hatta antik şehrin yanına gittim ben. Antik şehir var yani burada bulabiliriz.
Stronghold da bulunuyor biliyorsun değil mi?
Evet.
Ağlıyor köpek.
Neden ağ Neden ağlattınız köpeği?
Bak şurada demir var.
Neden?
Al. Reston daha buldum.
Restonlar ne? Eee, bileşik olmaz ki bunun. altmış dört o da elli sekiz.
Evet.
Bilmiyorum. Abi bir türlü şu girdap büyüsüne basamadık be.
Girdap şeye basıyor.
Ne?
Mızrağı.
Mızrağı.
İşte ama X P yetişmiyor.
Bir sen baksana la.
Kömür, kömür kaz.
Kömür kazı. Aa, doğru lan. Şu anda basılmıyor.
Ya da maden, maden topla erit.
Hadi arkadaşlar ben gidiyorum madene. O madende bir birçok demir vardı. Birçok kömür vardı.
Ama
Aynen o elmasları bulduğumuz madende.
ama demir kazma çünkü demirlerden çıkmıyor.
Aa.
Eritince, eritince.
Ha, eritince eritince çıkıyor tamam mı? Onları da kaz.
Tamam onları toplayalım. Yalnız bu madende neler gezindik ha.
Bir sürü var. Bu var.
La.
Ben olmasam acaba ne yapacaksınız?
Aga. Doğru, sen bize burada şey yapıyorsun, evet, o doğru.
Ya bunlardan
Berkay, Berkay bir tane hardcore survival'ım vardı.
evet.
La, ben şimdi ben Nether'dayım.
Hı hı.
La, lava tam atladım.
Orada elmas mı var?
Evet.
O vallahi burada elmas varmış.
Bana ne?
Kaç tane?
Kim oğlum?
Bir, iki, tamam iki tane.
Profesyonel kör.
Berkay bak.
Hı.
Bak şimdi ben lav, tam atladım bak şey lava. Ben yanlışlıkla attım ama lava.
Evet.
Ondan sonra dinlemiyorum.
Ee, biliyor musun? Biliyor.
Lava atlamışsın.
Lava atladım.
He lava atladım. Ondan sonra he hardcore.
Hardcore'da.
Tam atladım. Lavın içinde ölüyorum ölüyorum. Sürüm değiştirdim. O bloğun içinde sıkıştım. Sürüm değiştirdim. Ondan sonra
Ne biliyorum?
Nedir bu?
Evet.
Nedir? Nedir?
Arkadaşlar şuradaki bütün demirleri toplayacağım. Ya bütün demir demeyelim de.
Az bilir.
İşte yani sonra toplamaya çalışacağız. Burada hiç
İlk önce tavsiye vermek için burada. Onun kanalı Yoğurt. Ada.
yoğurt.
Ab
Ramazan.
Ama tek de o elmas varmış gene. Lan burada madende kaç tane elmas var?
Aa çatıya bakmayı unutmuşlar.
Arkadaşlar benim kanalımın adı da Yoğurt.
Bu arada oralar nasıl mezarlık olmuş ama?
Hikaye anlattım bir tane.
Lan elmas koyun fark edemiyorum.
Yanına dibine koymuştu.
<laughs> Aynen.
Profesyonel kör diyorsun da.
<laughs> Aynen. Abi doğru diyor.
Kendine ne diyorsun ha?
Vallahi profesör kötüyüm ben.
Kötü değil de kör işte.
Kör. Ya körüm ben, kör.
Bu arada meşale delisi yapmışsın buraları. Bir topla böyle kalksan bir saat.
Lan bir an sonra var ya yine elmas sandım ha.
Şunu deme. Işık, ışık veriyor.
Aynen.
Aa yeni şey buldum Berkay.
Aynen.
Ne?
Çivi tutamıyor musunuz?
Çatala tuturum.
He.
Çatalın ucuna tutuyor.
Aa, aa Berkay.
Ha.
Aa. İyi lan.
Ha.
Sessiz olun da bari burada maden yapalım. İki, bu, şimdi madene girdik, yine elmas bulduk. Hem de dokuz tane.
Oo, dur bir.
Hı.
Oha, bu arada sende servet olsaydı
Hı. Evet.
zengin ol.
Şerefet.
Kimi?
Aa, aa elmas. Aa.
Aa, bunun arkasına elmas çıktı.
Demirin arkasında elmas. Aynen. Ve a, a, şey Yiğit, Yiğit senden Allah razı olsun.
Bu arada
Senin sayende elmas buluyoruz.
Ben olmasam.
<laughs> Yo bir sürü elmas vardı, onları bulduk.
Elmaslarım var mı kardeşim?
Dur. Olsun.
Benim kardeşim yok.
Aa! Şimşekleri çakıyor.
Bastırma girdiler kanka.
Şarjı kritik falan alışıyor.
Uhu.
Nerede şarjı?
Ne bileyim.
Ne bileyim.
Üstüne çarparsa oluşuyor işte.
Nerede?
Buyu da sakın.
Şarj oluyor böyle. Aa!
Sonra evine geliyor, patlatıyor.
Bizim evimizi patlattı tak tak tak.
Berkay. Şarjör düşerse seni getirsin.
Bir de kafama düşüyormuş.
Tamam lan siz ne konuşuyorsunuz?
Burada Hı?
Siz ne konuşuyorsunuz?
Normal hayatımızı.
Arkadaşlar. Burada ölelim biz en iyisi.
Aa dur. Bizim şey vardı ya hani.
Ne?
Bizim ev.
Aa doğru.
Yiğit, Yiğit vardı orada. Yiğit şey başımızdan geçen korkunç vardı. Örnek vereyim şurada. on bir.
Niye?
Ona ne kadar canavar gitmiş oraya. Camdan öne bakan bir kadın gördüm. Biz de herhalde onu...
O yaş değiliz. Biraz diyorlar ya. Onlar.
Yok lan. Kocaman kafası varmış. Pörtlek pörtlek bir gözü varmış.
Vay canına.
Abi şuraya kadar gidiyor.
Bunlar
Yo kanka. Dur sen ne yapıyorsun? Evet.
Öyle mi güzel? Ya.
Ben yemek yemeye gidiyorum. Sonra yine.
Berkay. Hadi otur.
Arkadaşlar o zaman
Aa
o zaman arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim.
geleyim yok.
Berkay.
Geliyorum.
Ne yapalım lan? Hadi bay bay Berkay. Bay bay. Bu video burada bitsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like.